Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Emekli maaşı ek zam 2023 son dakika, Başkan Erdoğan açıkladı. SSK Bağ-Kur emekli maaşlarına ek zam yapılacak mı? Emekliye ek zam ne kadar olacak? Emekliye ek zam son durum gelişmeleri yakından takip ediliyor. SSK ve Bağ-Kur emekli maaşlarına ek zam yapılacak mı? Ne kadar olacak soruları 2023 Temmuz zammından bu yana yanıt arıyor. Konu hakkında araştırmalar sürerken emekli zammı düzenlemesi için Başkan Erdoğan'dan son dakika açıklaması geldi. Bu gelişme sonrası milyonlarca SSK ve Bağ-Kur emeklisi yeni bir artış yapılıp yapılmayacağını araştırmaya koyuldu. Hatırlanacağı üzere Temmuz-Aralık döneminde uygulanacak zam oranı enflasyon rakamları ve refah payı dahil %25 olarak belirlenmiş ve bu oran kök aylıklara uygulanmıştı. Peki, emekliye ek zam var mı? Yapılacak mı? Ne zaman? İşte, emekli maaşı ek zam 2023 son dakika gelişmeleri. Emekliye ek zam var mı? Yapılacak soruları gündemdeki yerini almış durumda. Hatırlanacağı üzere Temmuz-Aralık döneminde geçerli olacak emekli zammı %25 olarak belirlenmişti. Zamlı aylıklarını belirlenen tarihlerde hesaplarında gören milyonlarca vatandaşın ek zam beklentisi ise sürüyor. Konu ile ilgili son açıklama ise Başkan Erdoğan'dan geldi. Başkan Erdoğan'dan emekliye ek zam açıklaması. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı SSK, Bağ-Kur emekli zammı için çalışmalarına devam ediyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Macaristan ziyareti dönüşünde uçakta basın mensuplarının gündeme ilişkin sorularını yanıtlarken, emekli maaşı zammı ve memur toplu sözleşme süreciyle ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan Erdoğan emekliye zam düzenlemesi ile ilgili olarak yaptığı açıklamada, emeklilerle ilgili bakanlığımız çalışmalarını sürdürüyor. Memurlarımıza bu zamlar gelirken, emeklilerimize hiçbir şeyin gelmemesi olacak bir şey değil. Onları da inşallah memnun edecek adımları atacağız, diye ifade etti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.